Köyünde kadınların gündelik işlerini yaparken kullandıkları bir halk giysisidir. Başında yemenisi, belinde yemeni veya örme iplikten basit bir kuşak ve ayaklarında yaptığı işin şekline göre kadın çangarı veya putini olurdu. İçten fazla işlemesi olmayan bir içlik giyilirdi. Fistan dediğimiz bu uzun kollu gündelik kadın giysisi ince, basit dokuma kumaştan yapılırdı.
Yine köylerimizde yaygın olarak kullanılan bir kadın giysisi. Üç etek ya da saya dediğimiz Kıbrıs'a özgü bu giyside nakış pek kullanılmamış. Üç etekte ve üzerindeki cepkenin kenarlarında su taşlar var. Kadın içliklerinden donun paçalarında yoğun bir nakış mevcut. Kadın gömleği ise olabildiğince basit. Başında yemenisi ve takılarıyla köylü kadınlarımızın yabanlık kıyafetlerinden bir örnek. Bu köylü güzellerinden bir kadın karşılaması izlemeye ne dersiniz?
Şimdi de Türklerin kullandığı bu kıyafetimizde krem renkli potur giyilmiş. Uzun kollu cepkenin üzerinden aynı kumaştan yapılmış kolsuz yelek giyen köylümüz, içten de işlemesiz düz gömlek giymektedir. Baştaki fes kıyafetin en önemli aksesuarlarındandı.
Sırada Kıbrıs köylerinde çok sık gördüğümüz bir kıyafet var. En üstte giyilen kapot isimli içi yünlü, dizlere kadar uzanan bu kapüşonlu kıyafet soğuktan korunmak için önemli bir giysiydi. İçten de uzun kollu ve süet kumaştan cepken giyilirdi. Çobanlar çoğu zaman çangar olmak üzere ayaklarına çizme giyerlerdi.
İşlemesi olmayan alacalı dokuma kumaştan dokunmuş ve gündelik olarak kullanılan bir yelekle bir başka köylü kıyafeti geliyor. Bu yeleğin altından yine dokuma kumaştan yapılan gömleğimiz ve gündelik bir dizliğimiz var. Bu köylü gençlerin zeybek oyununu izliyoruz.
Üzerinde görülen yabanlık bir kadın kıyafeti var. El dokuması kumaşın göğsünde ve üç eteklerin yırtmaç kenarlarında renkli ipliklerle yapılmış yoğun nakış bulunuyor. Altın zincirlerden oluşmuş takıları, dokuma kumaştan iç elbisesi ve paçaları nakışlı don, kıyafetin en önemli özelliklerini oluşturmakta. Kadının başı kenarları işlemeli yemeni ile örtünüyor. Belde ise kuşak olarak yine yemeni kullanılıyor.
Şimdi sahneye çok nadir görünen bir örnek geliyor. Orijinali Cambridge Üniversitesi'ne bağlı bir müzede saklanan bu üç eteğin çok önemli bir özelliği var. Gümüş iplik işleme ile göğüs kısmına nakışlanan bu üç etek ince kareler halinde dokunan kumaşlar kullanılarak imal edilmiştir. Bu güzel hanımlar şimdi bizlere kına sirtosundan küçük bir bölüm oynayacaklar.
Cepkeninden dizliğine özel bir kıyafet geliyor. Siyah kuşağı ve bol kesim bragasıyla daha çok Rumların giydiği bu tarz kıyafetler genelde kasabalarda ve şehirlerde giyilirdi.